Meteoroloji uyarmıştı. Önce hava buz kesti, ardından aylardır beklenen kar yağışı nihayet Bolu'ya düştü. Her yer beyaza büründü, özlenen manzaralar ortaya çıktı. Bolu'da dün gece saatlerinde başlayan kar yağışı şehir merkezinde etkili oluyor. Beklenen ve özlenen kar yağışı sonrası beyaza bürünen şehir merkezinde kartpostallık görüntüler oluştu. Araçların ve evlerin üzeri beyaz örtüyle kaplandı, kar kalınlığı 5 santimetreye ulaştı. Vatandaşların olumsuz etkilenmemesi için Bolu Belediyesi'ne bağlı ekipler kent merkezinde ana hatların kapanmaması adına mesai harcıyor, cadde ve sokaklarda kar küreme ve tuzlama çalışmasını aralıksız sürdürüyor. Belediyenin temizlik işçileri de kaldırımlar ile iş yerlerinin önlerini kürekle temizliyor. Ulaşımın rahat sağlandığı şehir merkezinde sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda trafik polisleri tarafından uyarılıyor. Kar yağışının ise aralıklarla etkili olması bekleniyor.